Tokat yemeklerini siz mi güzel yaparsınız, anneniz mi?
Annemiz daha güzel yapar. Onlar büyükler.
Peki, peki eee, annenizin en güzel yaptığı tokat yemeği nedir?
Çökelekli katmer.
Tokat yemeklerini kayınvalideniz mi güzel yapar, siz mi?
Ben güzel yaparım.
Peki en güzel yaptığınız yemek nedir?
En güzel yaptığım yemek türlü. Yani güveç.
Yoksa anneanneniz mi?
Anneannem tabii ki de.
Anneanne.
Evet.
Peki en güzel yaptığı yemek nedir?
Ee, Çerkeziz o yüzden Çerkez yemekleri.
Annem bakla dolmasını yapar. Ben de batı güzel yaparım.
Batı güzel yaparsın.
Evet.
Peki en güzel yaptığı dediğin hangisi?
Annemin mi?
Aynen.
Bakla dolması.
Bakla dolma.
Muhteşem yapar.
Peki teşekkür ederim. Siz mi güzel yap- yemek yaparsınız, kayınvalideniz mi?
Kayınvalidem.
Siz yapmaz mısınız?
Kayınvalidem daha güzel yapıyor.
En güzel yaptığı yemek nedir?
Karnıyarık.
Karnıyarık. Yemekleri sen mi güzel yaparsın, kayınvaliden mi?
Benim kayınvalidem yok. Ben yaparım.
Olduğu zaman da kim yapıyordu?
Ben Maraşlıyım.
Maraşlı mısın?
Depremzedeyim.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Çok ama yapan yok. Buna şükür. Aslan gibi tokat.
Tokat'tan bahseder misin bize? Uzun zamandır aşağı yukarı Tokat'tasın.
İki aydır.
İki aydır.
Üç ay oldu. Çok, çok iyiler.
Nasıl, mem- memnun musun Tokat'tan?
Allah razı olsun. Allah hepinde de razı olsun.
Cümlemizden.
Allah sizde de razı olsun kuzum.
Cümlemizden teyzem, teşekkür ederim.
Size de zarar vermesin. Bizim çektiğimizi kimse çekmesin.
Şimdi o, şimdi ben diyelim.